Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ben Yusuf. Bugün sizle birlikte kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü görev kastım ve Brawl Pass'te bir sürü kutum var. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, yukarıda da var. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bir taktik deneyip hemen şöyle bir şey yapacağım. Ay çift girdim yanlışlıkla. Şu iki kutuyu kırmam lazım. Tamam. Şimdi gazda ölmem lazım arkadaşlar. Ama gaz gelmesi lazım. Arkadaşlar takım arkadaşım da ölsün. Ben de gazda öleceğim. İnşallah ölürse. Tam öldü. Şimdi ben de gazda öleyim. Evet arkadaşlar, istediğimizi yaptık. Tamam, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar buradan geliyoruz hemen yukarıdan. Savaş kutumuzu açıyoruz. 13 altın yazdı, bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, aşçı Jessie'mizi alıyoruz. Yeni karakterimiz Jessie. Evet, Jessie'yi de aldık. Şimdi buradan 50 paramızı alalım. Şuradan hemen şunu Jessie'ye verelim. Evet, büyük kutu 56 altın yazdı ama hiçbir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Pass'e geldik. Şimdi buradan ilk önce büyük kutumuzu açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Küçük kutumuzu açalım. Buradan da hiçbir şey çıkmadı. Açalım. Ve Rosa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Rosa çıktı. Şimdi yine şuradan küçük kutumuzu açalım. Oğlum bir şey çıkmadı. Şuradan büyük kutumuzu açalım. Yine bir şey çıkmadı. Yeter artık. Şuradan yine büyük kutumuzu açalım. Yine bir şey çıkmadı. Yeter. Şuradan büyük kutumuzu açalım. Yine bir şey çıkmadı. Şuradan mega kutu. Bir şey çıkmadı. Mega kutuları saklayacağım. Şuradan. Aa, yine bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bir şey çıkmıyor ya. Yeter. Arkadaşlar bir şey çıkmıyor. Neden? Şunları açalım. Aç aç hadi. Yes. Ve arkadaşlar karşınızda Daryl. Evet arkadaşlar, Daryl çıktı. Bu. İşte bu. Evet arkadaşlar, şimdi buradan açıyorum. Hiçbir şey çıkmadı ya. Buradan açıyorum. Buradan da bir şey çıkmadı.
45 altın yazdı. Ah be, bir şey çıkmadı. Şimdi buradan 19 kademedeki şeyi açıyorum. Buradan da bir şey çıkmadı. Yeter ama. Buradan da bir şey çıkmadı. 20 elmasımızı alalım. Buradan şunu açalım. Ve kar. Evet arkadaşlar, karşınızda kar. Tamam, anladık, kar. Şimdi buradan savaş kutumuzu da açalım. El Primo direkt. Yok artık, LeBron James. Direkt El Primo geldi. Evet arkadaşlar, şuradan hemen şunu verelim. Okey. Şimdi arkadaşlar şunu açalım. Bir şey çıkmayacaktı zaten, belliydi. Ha, şimdi mega kutular. Evet arkadaşlar. Hemen geri dönüyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi bunları açıyorum. Mega kutu. Evet, açıyorum. Evet arkadaşlar, 6 yazdı. Karakter geliyor, işte bu. Bakayım ne geliyor. Hadi güzel bir şey karakter ver. Açtım. Rico geldi. <laughs> Arkadaşlar Rico geldi. Şimdi hemen şuradan da sudaki mega kutuyu da açıyorum. Evet arkadaşlar. Bastım. Açtım. Aa, buradan 6 yazdı arkadaşlar. Yok artık. Bundan da 6 yazdı. 6, 6, 6. Bundan da 6 yazdı. İşte bu be. Arkadaşlar, bunu açmamı istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen kanala abone olun. Brawl Stars kutu açılımı. Bu da son mega kutumuzdu. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Açıyorum. Açtım. Jackie. Hadi arkadaşlar, Jackie geldi ve neredeyse süper enderleri tamamladık. Evet arkadaşlar, Jackie geldi. Hiç destansı, gizemli, efsane, kromatik falan gelmedi. Üzüldüm buna ama yine de güzel karakterler. Evet arkadaşlar, şuradan geçelim. Bu kadardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 7 tane şey çıkarmışız. Birisi yani Jesse'yi saymazsak 6 tane. El Primo, Rosa, Rico, Daryl, Carl ve Jackie. Buna çıkardık. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.